Özellikle Mehmet Haberal'ın adaylığı doğrultusunda C H P'de bir eksen kayması, sağa doğru bir kayma mı var? Demirel etkisi nedir, ne kadardır, ne değildir? Konuştuk diyenler var, konuşmadık diyenler var. Demirel başbakana yüklendi bir yandan, neden beni hedef alıyorsun diye. Bunu ne, nasıl aktaracaksınız? C H P yenilenirken bir sağ kayış mı oluştu yenilenmede?
Şimdi bakınız, Cumhuriyet Halk Partisi herkes için var deniliyor. Yani merkezden de merkez sağdan da oy bekliyor.
Evet.
Oy beklediğiniz kesimden, o görüşü benimseyen kesimden de birkaç kişiyi aday yapmanız kadar doğal bir şey olamaz. Yani birinden oy bekliyorsanız o zaman size oy veren kesimden birilerini de aday yapmanız kadar doğal bir şey olamaz.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi eğer merkezden, merkez sağdan birileri kendi listelerinde aday yapmışsa bu demek değildi ki Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat kimliğinden ödün vermiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin projeleri vardır, ilkeleri vardır.
Hı hı.
Eğer birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünü, ilkelerini ve projelerini benimsiyor ve bu partiden aday oluyorsa buna denilecek hiçbir şey olmaz. Bu son derece doğal bir şeydir. Şimdi Sayın Demirel'in Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllardır başbakanlık yapmış, cumhurbaşkanlığı yapmış, bu ülkede çok büyük hizmetleri vardır. Eğer Sayın Demirel mevcut siyasi partiler arasında Cumhuriyet Halk Partisi'ni beğeniyor ve onu destekliyorsa da ben bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak ondan gurur duyarım. Buna, buna niye gocunacak? Sizin bahsetmiş olduğunuz, yani medyada yer aldı Cumhuriyet e, Halk Partisi'nin içerisinde Demirel'in ekibinden yer alan on beş on altı kişi vardır.
Evet. Evet.
Bunlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olduktan sonra güya seçimlerde benim de onların arasında benim de adım geçiyor.
Sizin bile adınız geçiyor. Evet.
Ben Sayın Demirel'i bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana hiçbir zaman bir araya gelmemişim ve görmemişimdir.
Hı hı.
Benim adaylığım konusunda Sayın Demirel'in en ufak bir katkısı yoktur. Ben hiçbir aday hakkında, adayla ilgili de Sayın Demirel'in Kılıçdaroğlu'na öneri yaptığını ben ihtimal vermiyorum ve böyle bir şeyin olmadığını biliyorum.
Hı.
Dolayısıyla bunlar sadece bir yakıştırmadır. Demirel de Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verdiği için Demirel'e bu yakıştırmalar yapılıyor. Herkes görecektir. Cumhuriyet Halk Partisi on üç Haziran'da inşallah iktidar olacak, onu görüyoruz.
Hı.
İktidar olduğunda görecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden seçilen hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz evladı haline gelmiştir.
Sonradan, sonradan ayrılabilirlik iddialarına da bu arada yanıt vermiş oldunuz siz.
Dolayısıyla böyle kesinlikle böyle bir şey söz konusu değildir.
Ha.
Bunlar tamamen yakıştırmadır. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu iyi bir ekiple, güçlü bir ekiple ve en az beş Bakanlar Kurulu'nu çıkarabilecek ekibiyle bugün halkın huzuruna çıkmaktadır. Ve sokakta bunu çok rahatlıkla görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Kemal Kılıçdaroğlu'na inanılmaz bir teveccüh var.